Merhaba. Bugün size sadece bir satır komutla bilgisayarınızı belirli bir süre sonra otomatik olarak nasıl kapatabileceğinizi göstereceğim. Üstelik herhangi bir ek yazılıma gerek kalmadan. İsterseniz komut istemi C M D kullanarak, isterseniz başlat menüsünden komutu direkt yazarak yapabileceksiniz. Öncelikle C M D komut istemi penceresiyle başlayalım. Başlat menüsüne C M D komut istemi yazdığımızda karşımıza çıkan çe-, seçenekte sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştırıyoruz. İlk yazacağımız parametre shutdown komutu. Sistem otuz ikinin içerisine shutdown komutunu yazıyoruz. Shutdown komutu bilgisayarı kapatmamızı sağlayan temel komuttur. Hemen bunun peşine tire S ifadesini koyuyoruz. Bu parametre bilgisayarın tamamen kapatılacağını belirtir. Hemen peşine tire T koyuyoruz. Time'ı ifade ediyor. üç bin altı yüz saniye. Dilerseniz yüz saniye sonra kapatılsın, iki yüz saniye sonra kapatılsın, üç yüz saniye sonra kapatılsın, altı yüz saniye sonra kapatılsın gibi buradaki saniyeleri değiştirebilirsiniz. üç bin altı yüz saniye bir saate tekabül etmektedir. Kapatma işleminin kaç saniye sonra gerçekleşeceğini belirten komut burada yer almaktadır. Tire T ifadesinden sonra tire F ifadesi yerleştiriyoruz. Bunun ise açık olan uygulamaları zorla kapatmasını sağladığını söyleyebiliriz. Kapatma sırasında kaydetme uyarısı kesinlikle karşınıza çıkmayacaktır. Zorla bilgisayarınız ne açık olursa olsun kapanacaktır. Buradaki olay tamamıyla bilgisayar başında, e, olmayacak arkadaşların işine yarayacaktır. Burada direkt Enter'a bastığımızda hemen sağ alt köşede bize bir bildirim geldi. Diyor ki oturumunuz kapatılmak üzere Windows altmış dakika içerisinde kapatılacak ve kapatılma süresi bize ekranda verildi. Peki yanlış saniye belirttik ya da yanlışlıkla farklı bir saniye yazdık. Hemen shutdown tire A dediğimizde ise bu komutu iptal etmemizi, e, sağlayan ifade budur. Hemen Enter'a bastığımızda oturum kapatma işlemimizin iptal edildiğini bize direkt olarak söylüyor. Peki Bir diğer hızlı adım ise başlat menüsüne bu komutu direkt olarak yazmak. Shutdown -s time üç bin altı yüz saniye tire F dediğimizde görüyorsunuz bu komutu direkt çalıştırabileceğim bir komut geliyor karşıma. Buna bastığımızda aslında arka planda bize bildirim vermedi. Bilgisayarımız bir saat içerisinde kapanacağını söylüyor. Yine aynı komut ile shutdown -a dediğimizde bu komutu direkt olarak iptal etmemize fayda sağlıyor. üç bin altı yüz saniye değil de yedi bin iki yüz saniye yaparsanız iki saat, yedi bin iki yüz saniye değil de hemen şuradan minik hesaplamalar yapalım. üç bin altı yüz bir saate tekabül ediyor. üç saati neye tekabül ediyor? on bin sekiz yüz saate tekabül ediyor. Buradan saniye hesaplamalarını sizler yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi sadece birkaç saniyede bilgisayarınızı planlı şekilde kapatabilirsiniz. Bu tür kısa ve etkili ipuçları için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.